Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde IDE'de bir projeyi tam anlamıyla çizeceğiz. Bir bina projesini tam anlamıyla çizeceğiz. Zemin katını yapacağız. Zemin katındaki kapı pencere yerleşimi, mahal isimleri, ölçülendirme, aks atma falan tarzında. Bunu baştan aşağı yapacağız. İşte bodrumunu yapacağız, zemin katını yapacağız, birinci katını yapacağız, ikinci katını yapacağız, çatısını yapacağız. Ve bu yaptığımızı IDE'de pafta haline getirip AutoCAD ortamına çevirip atacağız. DWG dosyası haline atacağız. Ondan sonra CAD'de de size birkaç tane incelik daha göstereceğim. Bunu yapmamın sebebi aslında biraz proje kalitesini arttırmaya yönelik. Çünkü piyasada o kadar proje kalitesiz projeleri var ve sıkıntılı oluyor bu. O yüzden şimdiden başlayalım arkadaşlar. Dersi aslında ders demeyeyim de bu program hakkında bilmeniz gerekenleri daha önceki anlatımda anlatmıştım. Çekimde anlatmıştım. Orada komutların ne işe yaradığını anlatmıştım ama şimdiki yapacağım ise o komutları nasıl kullanabileceğimizi size göstermeye çalışacağım. Çünkü bazı komutları gereğinden fazla kullanacağız, bazılarını hiç kullanmayacağız. Şimdiden başlayalım. Şimdi proje çizimine başlamadan önce biz daima ayarlar kısmına gelip kat genel ayarlarından işte binamızın su basman kotuna gireceğiz. Binamızın kat yüksekliğine gireceğiz. İşte kaç kat yapacağımız tarzında. Bunları ayarlamamız lazım. Direkt ben gelip burada bir su basmanı 1 metre alalım. Kat yüksekliğinde 2.90 alayım. Aşağıya bir ekleyeyim, yukarıya 2 tane ekleyeyim. Şuraya projemizin ismini yazarız. Projemizin ismi ne olsun? Deneme olsun. Deneme olsun. Tamam dedikten sonra otomatikmen bir dakika şurada bir bakayım. Gözümden bir şey kaçtı mı? Evet, gözümden bir şey kaçtı. Şurada 2.70 ayarladığımız için bütün hepsini 2.70 olarak attık. Bunları başta buraya 2.90 ayarlasaydık bunları bir daha 2.90 yazmamıza gerek kalmayacaktı. Tamamdır. Şimdi akslarımızı atacağız. Şimdi arkadaşlar proje çizimden önce bizim elimizde bir taslak olması lazım. Taslak olmadan proje çizmeye kalkarsanız de yap sil, yap sil, burası olmadı, şurası olmadı, burası geniş oldu, burası dar oldu hesabıyla çok uğraşırsınız. Normalde bir projeyi bir saate bitecekse eğer siz onu 5 saate çıkarmış olursunuz. O yüzden daha önceden taslağımızı bir kağıt üzerine çizip odalarımızın genişliklerini, kolonları nereye yerleştirdiklerimizi, aks arasındaki mesafeleri, kapıların açılış yönlerini belirlemek lazım. Ve bunları yaptıktan sonra projemiz daha hızlı, daha bir seri halde bitecek. Yoksa daha çok uğraşırız ve sıkıntılı bir süreç izler bizi bu. O yüzden ben şu an elimde Küçük bir ev projesi çıkarttım. Daha önceden çizilmiş bir ev projesi. Buna göre çizeceğim. Burada önce akslarımı yerleştiriyorum. Aksları yerleştirdikten sonra kolonları yerleştireceğim. Kolonları yerleştirdikten sonra duvarları, kapı pencereyi, mahal isimleri, balkonumuz varsa balkonlarımızı yapacağız. Ve kat planımız bitmiş olacak. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Önce aks ayarlarını gelip yapıyorum. Aks ayarlarını ben kendi aksları kendime göre ayarlıyorum arkadaşlar. Yani renklendirmesini. Tabii siz de isteğinize göre değiştirebilirsiniz. Ha, bu renkler aslında ben bunu sonradan ayarlarım da şimdi başta ayarlamam yani. Çünkü renkli ekran, beyaz ekran ve kullandığım renkler, gözü yoran renkler, bunlar uzun süre bu şekilde çalışırsan göz istese de istemese de yorulacak. Siyah ekranda çalışmanızı tavsiye ederim ben. Siyah ekran gözü yormaz. Zaten AutoCAD'in de siyah ekran olmasının sebebi gözü yormasından dolayıdır. Ha, bu IDE'yi de siyah ekran yapabiliriz. Ama ben IDE'yi bu şekilde alıştığım için bu şekilde kullanmaya devam ediyorum. Şimdi birinci aksımızı yerleştirdik arkadaşlar. Birinci aksı yerleştirdikten sonra birinci aksla ikinci aks arasındaki mesafe 2.95. 2.95'i yazdım. Ondan sonraki mesafe 110 santim. 110 santim ile girdim. Sonraki 220. Sonraki 335. Dikey akslarım bitti. Yatay akslarıma bakıyorum. Yatay akslarıma baktığımda spek tuşuyla aks yönünü değiştirdim. Aşağı noktaya yerleştirdim. Sonra bakıyorum. Bir ile ikinci aks arası 385. Diğer aks arası 130. Diğeri 10. Diğeri 20. Diğeri 190. 190'ımıza girdik. Burada bir yanlış yaptım herhalde. Geri, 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 geri. Şu aksdan itibaren başlayalım arkadaşlar tekrardan. Şu aksdan itibaren başladığımızda aradaki mesafe 110, sonra 190, sonra 235. 235'lik aksımı girdikten sonra benim çizim yapacağım alan şu gördüğünüz alan içerisinde olacağından dolayı ikinci kontur çizgilerimi, yani alanı küçültmeye çalışacağım. Obje Edit'ten akslar, akslardan kontur çizgileri deyip köşelere tıkladığımda kontur çizgimiz, yani yeşil olan çizgi iç kısımda kalacak ve küçülecek. Bu küçüldüğü zaman ekranı biraz daha büyüttüğümüzde daha işlemleri rahat yapabilecek bir duruma getirdik. Şimdi kolonları yerleştirelim. Kolon yerleştirirken ben kolon boyutlarını burada göremedim ama ben kafama göre bir kolon değeri gireceğim. Normalde kolon boyutlarını belirlememiz lazım. Ama size anlatım olduğu için belirlemeden nasıl işlem yapılacağını göstermeye çalıştığım için bu şekilde 25'e 70'lik kolonları kullanalım.
25'e 70'lik kolon, şurada kolonun noktası orta noktada. Ben bunu kenara aldım. Kenara aldığımda birinci yerleşimi şu noktada. Hatta şunu yapmadan önce bir sefer aksları isimlendireyim. Ona göre daha rahat bir şekilde çalışabilirim. Çünkü benim elimdeki kağıtta aks isimleri var. Hangi aksla hangi aks arasında kolonumuz varsa onlara göre yapabiliriz. Yine geliyorum değiştire. Değiştire obje edit, obje edit'ten obje adlandır kısmı var. Buraya 1 diyelim. Şu an projeyi tutuş yönüm bu şekilde olduğu için bir buradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 aksım var. Yine son komutu tekrarlıyorum. Aynı işlemi bu sefer yatay akslar için yapacağım. Aşağıdan başlamış, A'yı vermiş. A, B, C, D, E, F, G. Evet. Ben birinci kolonumu 1G aksına attım. İkinci kolonum nerede var? İkinci kolonum şurada farklı yerlerde yine kolonlarımız var ama onlar kolon değil de daha doğrusu perdeye yakın kolonlar. O yüzden ben diğer normal kolonları bir atayım. İkinci kolonum burada. Diğer kolonum E aksında. 4E aksında. Diğer kolonum 2E aksında. 2E aksında. Yön bu tarafa doğru. Nasıl yaptığımı arkadaşlar bunu daha önceki komutlarda anlatmıştım. Nasıl diyeceksiniz? Mesela şurada B4 aksına bakalım. Şimdi kolonun yönü bu şekilse düğüm noktasına tıkladım. Düğüm noktasına tıkladıktan sonra eğer kolonum arkaya bakacaksa şuraya gelip diğer düğüm noktasında sabitliyorum. Space tuşuyla aşağı yukarı yapıyorum. Eğer kolonumuz bu şekilse bu düğüm noktasıyla sağa sola yapıyorum. Yine aynı şekilde sağa sola. Bizim kolonumuz şu an bakıyorum bu şekil. Ben direkt yerleştirdim. Diğer kolonumuz A4 aksında. O da yukarı bakıyor. Yukarı şekilde yerleştirdikten sonra 4 üzerindeki kolonlarımız tamamdır. A aksı üzerine baktığımızda A aksında bir kolonumuz şurada var ama iç tarafta olacak. Diğer kolonumuz kolon değil de burada perde var sanki. Bakalım başka ufak kolon var mı? Şurada bir yerde ufak kolonumuz olacak. Şurada bir kolonumuz var. F5 aksında. Bunu da yerleştirdik. Şurada bir 40'a 40'lık bir kolonumuz var. Şurada şu noktada. Bu 40'a 40 değil aslında ben 30-30'luk kolonu ben bunu 40'a 40 yaptım. Göze biraz daha hitap etsin diye. Diğer kolonlarımız perde. Perde boyutlarına gidelim. 25'e. Normalde perdemiz 180'den aşağı olamaz ama bazı yerlerde perde değil de kolonun büyük hali var. Ne perde diyebiliriz ne kolon diyebiliriz. Ama diğer 4 tane perdemiz var. Bunlar da 185 olsun. Bir tanesi burada merdiven evinde. Diğer merdiven evinin hemen yanında.
Bir tane de şurada, evet, burada C aksında iç tarafa bakıyor. Diğeri de D aksında. Bu biraz abes olmuş ama burada fazladan bir bunu tek aksa indirelim. Ya böyle çift aks güzel durmuyor. Şunu tek aksa indirelim. Aynı doğrultuda olsun. Yani burada baktım da projede o gereksiz yere fazla aks atmışlar. Ve karmaşık olmaması için ben bunu tek aksa indirdim arkadaşlar. Diğeri de şurada bir kolonumuz var. Ve isimlendirmeyi yeni baştan yapalım. Değişire geldik. Obje edit'ten obje adlandır. Obje adlandır. Adlandırdık. A'dan başlayalım yine. A, A, B, C, D, E, F aksı. Bu şekilde olsun. Şimdi kolonlarımızı yerleştirdikten sonra ben kolon yerleşimini doğru yerleştirdiğime inanıyorum. Ama ola ki hatalı olursa eğer o yüzden yeni baştan kontrol etmenizde yarar var. Çünkü işlemi yaparsınız, duvarları çekersin, kapıları pencereleri atarsın. En son gelirsin ki kolon yanlış yerde. Bu sefer kolonu silersin, düzeltmeye çalışırsın, düzeltmeye çalıştıkça daha da dağılır. Yani proje işinde daha önce yani projecilik işiyle uğraşmışsanız eğer düzeltmek kadar zor ve sıkıntılı bir iş yoktur. Yani o yüzden kontrol ede ede gitmenizde yarar vardır. Şurada bir kolonumuz daha var. Ben onu görmedim. Bak şu an kolon eksiği vardı. Ona göre şuradaki kolonumuzda herhalde 150 falan olması lazım. Ben bunu 140 yapayım. Güzel olsun. Kafama göre yer gidiyorum. Normaldir çünkü sadece eğitim amaçlı olduğu için, yani <laughs> yapmadığımız için sorun yok. Kolonlarımızı yerleştirdikten sonra duvarlarımızı çekeceğiz. Önce dış duvarlara çekeceğiz. Dış duvarların kalınlığına bakıyorum. 25. Tabi daha öncesinde bizdeki 19. Varsayılan ayarları ilk haline getirdim için 19'a göre alıyor. Biz 25'e çektik. Kat yüksekliğimizi 2.90 almıştık. Şimdi burası karkas yapı olduğu için, yani kolon kiriş sistemi olduğu için kirişi kaç santim kullanacağımızı ben 60 santim kullanacağım. 60 santim kullandığım zaman kat yüksekliği 2.90'dı. 60 düşersem duvar yüksekliği 2.30 olacak. Buraya ben 2.30 yazarsam bunu biraz sonra size göstereceğim. Kirişleri attığımda size daha izahatlı bir şekilde göstereceğim. 2.30 yazalım. Tamam dedik. Buradan direktmen düğüm noktasını ben şu gelişmiş yakalamayı açayım. Burada rahat çalışabilelim. Şurada var şu duvarımız. Şurada duvarımız var. Şurada bir 50 santim 50 santim, ben bunu 75 santim, yok bunu 50 santim bir gireyim. L dedim. Koordinat kutusu yok değil mi arkadaşlar? Koordinat kutusunu çıkartayım ki ne yaptığımı anlayabilirsiniz. Şimdi L dediğimde şurada gördünüz. L dediğimde şurası kendini sıfırladı. Buraya girdiğim değer 50. Enter dediğimde bu değer kilitlendi. Bunu ister bu yönde ister bu yönde fark etmiyor. İsterse şu şekilde 50'ye kilitledim. Sonra şuraya geldik. Buradan aldık. Bitirdik. Şurada kolonumuz var. Evet, şuraya kadar geldik. Buradan itibaren 1 metre çıkmamız var. Yine L dedim. 1 metre Enter dedim. Yine kilitledim. Devam ettim. Şöyle şu hizaya kadar. Buradan aşağı geldik. Şu kolona birleşmesi lazım. Bu kolondan bu tarafa da 1.70 1.25 çıkmaya verelim. L dedim. 125 santim. Yine çıkmamızı verdim. Hizaladım. Geldim. Şuradan itibaren bitiyor. Şuradan da getirdim. Burada değil ama diğer tarafta şuradan alacağız. Burada bir balkon olayımız var arkadaşlar. O yüzden bu şekilde girdim. Yaptığım işlem neydi? Mesela sesleri duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Genelde duvarı çekerken mesela ne? Şuradan şimdi duvarı ayarlarını küçülteyim. Şimdi dış duvarlarımız bitti. İç duvarlara geldim. Hatta bitmedi. Şurası da dış duvar sayılır. Çünkü neden? Apartman boşluğu, yani merdiven boşluğu evin içi olmadığından dolayı 20 santimlik duvar, 20-25 santimlik duvarlarla yapılır. Şimdi arkadaşlar duvar çekerken ya düğüm noktasına gidersiniz. Düğüm noktasına gittiğinde bu duvarı aşağı yukarı, daha önceki videomda da anlatmıştım. Aşağı yukarı spek tuşuyla 3 seçeneği var. Hatta 4 seçeneği var. Bir tıkladığında üsttedir. İki tıklarsın speke, bir basarsın aşağı iner. Bir basarsın ortaya girer. Bir basarsın üste çıkar. Ya biz şu şekil altta, yani kolon hizasında olacağı için direktmen burada gittik. Ha, bazı arkadaşlarınız diyebilir, niye duvardan aldın da gelip kolon ucunda almadın? Kolon ucunda alırsan sıkıntı olmaz. Yani bizim çalıştığımız program crack program olduğu için bazen hata veriyor. O yüzden duvardan almanızda daha yarar var. Yani duvardan almanızda yarar vardır ben derim. Tıkladım. Diğer duvarları birleştirdim. Ve iç duvarlarımız bitti. Şimdi son komutu tekrarlıyorum. Ayarlar kısmına geldim. Ayarlar kısmında iç duvarları ben onluk duvar gireceğim. Bir duvarımız şurada var. Geldik. Şuraya birleşecek. Birleştirdik. İkinci duvarımız şurada bir yerde olacak.
Evet, düğüm noktasını gördünüz mü arkadaşlar? Bak burada düğüm noktası yok. Düğüm noktasını yakalamadığı için şu düğüm noktasına geldiğimde Shift tuşuna basıp tutarsam direkt otomatikman duvarımız kendini birleştirecektir. Şurada kolon uç noktasından aldığım için, yani kolon bağlayıcı noktam olduğu için, evet şuraya yanaşalım. Burada bir hatamız oldu. Bak yanaştıramadık tam. Sildik. Şuradan alabilirsiniz. Arkadaşlar buraya sabitlersem otomatikman duvar kendini bölecektir. Diğer odamız nerede? Diğer odamız şöyle şurada biraz küçülteyim. Şöyle şurada bir yerde bir odamız daha var. Çünkü kolonumuz ortada kaldı. Şurada direktmen düğüm noktası kendisini oluşturmuş zaten. Onunla gelip şuradaki düğüm noktasına getirirsem orası da tamamdır. Şurada bir odamız daha var. Şu şekil geldi. Oraya kapı sığar mı acaba? Tam bilmiyorum. Neyse birazdan göreceğiz. Şurada bir odamız var. Şunu da yine getirip şu düğüm noktasını sabitliyorum. Shift'e basıp tutarak da, Shift'e basıp tutmasam bu şekilde olur. Shift'e bastığımda otomatikmen yatayda sabitledi kendini. Aşağı inelim. Aşağı indiğimizde şurada bir odamız var ve şurasını kapatmamız lazım. Burayı da gelip Shift'e basıp tutup diğer noktadan birleştirdim. Şurada bir oda daha atalım. Her taraf oda. <laughs> Hepsi beyaz. <laughs> Bir espri aslında bu. Espri aramızdaki bir espri. Eğer zamanım olursa anlatırım size. Şurada lavabo kısmımız var. Şimdi lavabo kısımlarına gelip baktığımızda, şimdi size çizdiğim proje biraz basit proje. Normalde bazı öyle projeler vardır ki, yani sıkıntılı olan projeler, onlarda aks yardımıyla durmadan çizim yaparsınız. Mesela şurada lavabonun olduğu yerdeki mesafeyi nasıl yakalayabilirsin? İki yöntem var. Ben size bir yöntemini göstereceğim. Diğer yöntem biraz uzun ve sıkıcıdır. Hata yaptığınızda hatayı çok sonradan fark ediyorsunuz. O yüzden bu yöntem daha basittir. Önce şu noktaya aksımı yerleştirdim. Sonra VC içerisindeki genişliğe bakıyorum. 120 santim. 120 santime tıkladım. Ve şu mesafe, yani şu duvardan içerisinden şu çizginin arası 120 santim. Şu mesafe 120 santimlik bir mesafe. Ben duvarı çekersem, bu taraftan atarsam 110 santim düşecek. O yüzden şu taraftan atıyorum. 120 santim oldu. Bakalım doğru yaptık mı? Direktmen baktık. Evet, 120-130 santim. Şu aşamada herhalde bütün odalarımız, VC'lerimiz falan filan hepsi tamamdır. Bir balkon kısmımız eksik. Balkonu ekleyeceğiz. Balkonu eklemeden önce şu mahalı bir eksik olan mahalleleri tamamlayayım. Mahalle tamam. Burası merdiven evi olduğu için mahal atmıyorum. Çünkü burası boşluk olacak. Devam edelim. Şurada bir balkonumuz var. Buradaki balkonumuz evet güzel. Bak şurada bu olay ben size göstermek istiyorum ama güzel. İyi ki burada geldi.
Şimdi arkadaşlar biz buraya balkon atacağız. Balkon ataya mahal atmamız lazım. Alanın yazısını görmemiz için. Alan atmaya kalktığımızda olmuyor. Ya buranın etrafını duvar döneceğiz. Duvar dönersek balkon olduğunu belli ettiremeyiz. Yani olabilir yani kalkan duvar şeklinde balkonlar, yani 50-60 santim şeklinde duvar yapabiliriz ama o şekilden ziyade ise ben size şu şekilde bir çizgi göstereyim. Mahal çizgisi. Mahal çizgisini aldığımız zaman otomatikman arkadaşlar bakın şu noktaya bağlarsak burada mahal atamayacağız. Neden atamıyoruz? Şuradaki düğüm noktasını gördünüz mü arkadaşlar? Şunu sileyim. Mahal çizgisini tekrardan alayım. Bak buraya girdiğinde burayı tutuyor ama burayı tutmuyor. Tutsa bile işlem yapmıyor. Gördünüz mü? Bizim şu düğüm noktalarını yakalamamız lazım. Düğüm noktasını yakaladığımız zaman bak mahalı atmaya başladı. Ha diyeceksin peki burası nasıl olacak ya? Burası nasıl olacak? Buranın iki yöntem var. Bir silip düğüm noktasını dışta bırakacak şekilde yapacaksınız. Veyahut şunları seçip 25'er santim yukarı kaldıracaksınız. Şunu seçelim. Şunu seçelim. L25 Enter dedim mi? Shift'e bastım, kilitledim. Shift'e bastım, kilitlemeden yamuk oldu. Bir dakika geri alalım. Geri aldık. Shift'e bastım düz çıkması için. Shift'e bastım düz çıkarttım. Ha, işlemimiz tamam mıdır? Balkonumuz düzeldi mi? Düzeldi. Sonra tıklayın şunları özellikler altta mı? Altta ise üste alın. Üste aldığınız zaman otomatikmen düzleşti. Şimdi bunları yaptık. Şurada bir balkonumuz daha varmış şu köşede. Şu köşede bir balkonumuz daha var. Buraya bir balkon atalım. Direkt ben mahal atıyorum. İşte çektim. Shift'i tuttum. Yani daha diğer girmeme gerek yok. Çünkü düğüm noktasına geldiğimde aynı hizaya gelip atıyor kendisi otomatikmen. Kalktım aşağı geldim. Bir de şurada bir balkonumuz daha varmış. Mahal çizgisi. Şuradaki çıkıntımız ne acaba? Bakayım. 150 santimlik L 150 Enter dediğimde kilitlendi. Çekiyorum ve şuradan bitirdim ve balkonumuzu attık. Şimdi ben şunların hepsini bir seçeyim. Hepsini seç. Özellikler. Şunların rengini siyah yapayım. Yazdıra geldiğimizde yazıları sonradan yazarız. Şimdi şurası balkon. Büyük harfle yazalım. Balkon. Şurada ufak bir balkon var. Son komut. Balkon. Şurası yatak odası. Yatak odası. Şurası yatak odası.
Hol, banyo, mutfak, burayı en son yazalım. Salon, oturma odası, antre, balkon, lavabo, WC. WC bizim bir arkadaşın ismi var. Volkan Can Polat. Aynen o yüzden ben bunu WC daima bunun esprisini yaparım. Siz de görse siz de yapın. <laughs> Şimdi neleri yaptık? Duvarlarımızı attık. Kolonlarımızı yerleştirdik. Mahallelerimizi yerleştirdik. Mahalle isimlerini yazdık. Şurada fazladan bir aksımız var. Bir aksımız da şurada var. Şunları silelim. Akslarımızı sabitleyelim. Şimdi gelelim ne yapacağız? Kapı pencere yerleştireceğiz. Kapı pencereden ben kapı şu an ne yok seçili? Bakalım tiplerden. Şu an pencere seçili. Bu ne penceresi olabilir? Bu lavabo penceresi olabilir. 50'ye 50'lik. 50 50. Şimdi arkadaşlar kod girmemiz lazım. Lavabo pencere genelde kiriş altında olduğu için bizim kiriş yüksekliğimiz tam en yüksek noktası 2, yani en aşağı noktası 2.30'da bittiği için 2.30'dan 50 çıkartırsam 2.30'dan 50 çıkartırsam 180 santim yukarıda olması lazım. 180 santim. Şimdi ben ne demek istedim birazdan size anlatacağım. Şimdi bakalım. Yani şurada kirişimiz var. Kirişin tam altında pencere yerleştirelim. Mevzu bu. Girelim pencerelere. Pencerelerden bu sefer bir pencere daha, değişik bir pencere seçelim. Ben kendi penceremi seçeyim. Sildik 17. 150 150'lik bir pencere olsun. 80 santim yüksekliğinde olsun. Şurada bir pencerem var. Şurada bir pencerem var. Şurada pencere. Şurada. Burada boydan pencere. Şurada pencere var. Buradaki boydan pencereye direktmen yapalım. Genişlik 2 metreye, yükseklik 2.10 0 diyelim.
25, 35, 35 santim. Yani şuradan 35 giriyorum. Onu göstereyim. Şimdi şurada sıfırda sıfır olduğunda düğüm noktasından itibaren pencere yerleşimini alıyor. Kirişimi kolonumuz 25 santim. 25 santim yazarsam eğer buraya direktmen korona sıfır alacak. Ben sıfır olmasını istemiyorum. Bir 35 santim yazayım. 10 santim boşluk hatta 40 yazayım. Şöyle orta bir şekilde yerleştirelim. Şu an şuraya bir pencere yerleştireyim mi? Buraya bir pencere yerleştireyim ama şu özellikteki pencere yerleştireyim. O yüzden ayarları al diyorum. Pencereye tıklıyorum. Şuraya bir pencere daha yerleştirdik. Şimdi kapı yerleşimine geçebiliriz. Kapı yerleşimine geldiğimizde direktmen en aşağıdaki kapıyı ben kullanıyorum. Genişliğimiz 90 olsun. 90'a 210. 210. Şurada yanaşalım biraz arkadaşlar. Daha rahat çalışabilelim diye. Şimdi 10 santim bir boşluk bırakalım. İptal. 10 santim boşluk bıraktım. 10 santim boşluk bırakaraktan gidiyorum. Şurası hoz kapısı şurada. Bunun kapısı 2, 3. 2 ile bu tarafa 3'ten yön değiştiriyorsun. Arkadaşlar dikkat edeceksiniz. 2, 3 komutlarıyla onu yapabiliriz. Bak burada ne oldu? 10 santim. Düğüm noktası o tarafta olduğu için 10 santim duvarımız olduğu için direktmen 0 aldı. Gördünüz mü? Ben buna o zaman 20 santim dersem aradaki mesafe yine aynı olacak. Ve bunu 10 santime düşürelim tekrar. Yön değiştirelim. Pardon, yön değiştirmedik. Yön değiştirdik. Yönü değiştirdik. Şu an şurada bir kapı yerleştirmem lazım. Şuradan 10 santim ile bunu da 5 santim yapalım. Daha düzeltmek istemiyorum. Yön değiştir. 5 santim. Şuraya da bir 5 santim atalım. Şurada bir balkon kapımız olacak. O da orada olsun. Tam yerinde olsun. Bir tane balkon kapısı şurada varmış. 2, 3. Şimdi burayı açtık. Bir kaldı giriş kapımız. Giriş kapısı 90 santim genişliğinde olmaz. O daha geniştir. 100 santim genişliğinde alalım kapıyı. Aşağı yukarı ters düz edelim. Bu şekilde kapı yerleşimimiz oldu. Bir de apartman kapısı var. Apartman kapısını ben şu an şu aşamada çift kapı atmayı planlıyorum. Yani tek kapı olmaz apartman kapıları genelde.
Kombine kapılar, bunlar büyük kapılar. Ha, şu kapıyı kullanabiliriz. Açalım. Yükseklik 2.20 olsun. Genişliğimiz de 2 olsun. Şöyle bakayım nasıl 2 var mı? Ha, güzel. Güzel bir kapı olur. Şimdi burada mesafeye gidelim. 25 kolonumuzun boyutu 25, 35 yapalım. 35 kapı yönünü değişelim. Çok değişelim. Evet, kapımız da bu şekil olsun. Hatta bunu ben 2.40 mı yapayım ya? 2.40 çok mu geniş olur? 2.40, 2.20 olsun. Evet, 2.20 olsun. Yani göze biraz daha hitap etsin. Şimdi arkadaşlar bu aşamada bizim çizimlerimiz tamamdır. Ama şurada dikkatinizi çekerse bu yazılar ya çok büyük veya böyle göze hitap etmiyor sanki. Ben bunların hepsini seçeyim. Hepsini seç. Hepsini seçtikten sonra gelip şu yazı boyutlarını birazcık düşürelim. 15 yapalım bunu. Bakalım nasıl olacak. 15 iyidir ama bu sefer de metrekareler büyük. Hepsini seç. Özellikler. Metrekareleri de 10 yapalım. İyidir. Arkadaşlar şu an bir projenin mimari aşaması bitmiştir. Bu aşamada ne yapacağız bundan sonra? Yani şu an kaç dakikadır çekim yaptığıma bir bakayım. Çünkü uzun süreli çekim olursa olmuyor. Arkadaşlar bunu burada bitiriyorum. Diğer videodan devam edeceğiz.